Ayıcık Bombo, sen gerçek bir kukla olmuşsun. Üstelik sahnedesin. Oo, çok güzel dans ediyorsun Bombo. Bravo Ayıcık Bombo, bravo. Acele etsen iyi olur. Sırada bir sonraki gösterim var. <laughs> Ayıcık Bombo, biraz yoruldun galiba. Devam edebileceğinden emin misin? Oh! <laughs> Oh! <laughs> Hiç böyle enlemesine ve boylamasına bir dans izlememiştim. Ah, enlem ve boylam ne demek biliyor musun sen? Enlemesine yanlara demek ya da <laughs> evet böyle bir yandan diğer yana. Boylamasına da yerden <laughs> evet yukarıdan aşağı demek. İşte böyle. Şimdilik gösteri sona erdi. Tebrik ederim Bombo. Çok iyiydin. Bir şey mi oldu? Aa, lavaboya mı gitmek istiyorsun? Yo, olamaz. Biri seni sahneye çekiyor. Üzgünüm Bombo ama tekrar dans edeceksin. Aa, zavallı, durumun çok zor. Hadi biraz gayret et. Hadi Bombo, gidebilirsin. Çok az kaldı. Oraya ulaşmak zorundasın. Oo, olamaz. Vazgeçme ayıcık, uğraş biraz. Peki şimdi ne yapacaksın?
Artık özgürsün. Şimdi ne istersen yapabilirsin. İşte bu kadar Bombo.